Evet, bir sonraki konumuz da bölüm on dörtte kompoz-, composite surface'lar, yüzeyler ve süreklilik. Buna bakacağız. İşte burada eğrilerde continuity'yi görmüştük biliyorsunuz. Bunu yüzeylerde nasıl e, kullanıyoruz onu göstereceğiz. G bir sürekliliği e, iki veya daha fazla yüzey patch'i için, Hermite yüzeyler için nasıl oluşturuyoruz onu göreceğiz. Aynı zamanda Bezier patch'ler için nasıl oluşturuyoruz onu göreceğiz. Bakın yüzeylerin sürekliliği aslında önemli bir şey. Özellikle şöyle bir e, otomat-, otomobil gö-, görüyorsunuz. Burada işte farklı yüzeyler var bir sürü ve bunların aralarındaki geçişler hep süreklilik, yani continuity'ye bağlı geçişler. O yüzden onu iyi anlamak gerekiyor. Şimdi aslında composite surface dediğimiz bizim, bu sunumun başlığı composite surfaces. Ee, hani yüksek derecede bir eğri kullanmaktansa, mesela şu sağ tarafta ya da sol tarafta görüyorsunuz bir eğri var ve yüzey var. Bunun tamamını tek bir yüksek dereceli, e, formülasyonla göstermektense bunu küçük dereceli birden fazla formülasyona bölüp o şekilde göstermemiz, e, avantajlı olabiliyor. Çünkü küçük derece olursa matematiksel hesaplamalar daha kolay olacak aslında. O yüzden composite surface'ları kullanmak mantıklı. Yani bir yüzeyiniz varsa karmaşık, bunu bölerseniz, atıyorum buradan ikiye bölünmüş mesela mavi ve kırmızı olarak ve mesela bunların ikisini üçüncü dereceden bir eğrilerle tanımlıyoruz. Hani ikisini beraber altıncı dereceden bir eğriyle tanımlamaktansa mesela sadece üçüncü dereceden eğriler kullanabiliyoruz. Ee, Kompozit eğrilere benzer şekilde bunlar tanımlanıyor bu şekilde. Burada bahsettiğim gibi. Tabii ki burada önemli olan bu sürekliliği sağlarken, e, bilinenler ve bilinmeyenlerin hani hesaplamalarının doğru yapılması. Ona da bakacağız birazdan zaten. Şimdi continuity'ye şu şekilde belki burada, e, güzel bir slide var. E, buradan anlayabiliriz. Şimdi yüzeyler bakın, solda bir yüzey var, sağda bir yüzey var. Bu ikisi birbirine dokunmuyorsa, böyle arasında boşluk varsa bunlar aslında sürekli değildir. Surface'lar not continuous gördüğünüz gibi. Not touching yani. Ee, ama bunlar sadece dokunuyorsa birbirlerine, şurada gördüğünüz gibi, yani şu kontrol vortexler ortaksa, sağ, soldakinin bitiş kontrol vortexleri, sağdakinin de başlangıç kontrol vortexleri ortak. Bu sağda da gördüğünüz gibi G sıfır position continuous diye geçiyor. Biliyorsunuz zaten bunu. Hani burada keskin bir geçiş olabilir G sıfırda. Çünkü sadece kontrol vortexler ortak. Hani bir smoothness olmayabilir.
Pardon. Şu altta gördüğünüz ise bu iki yüzey arasındaki geçişte bir süreklilik, daha doğrusu bir düzgünlük, smoothness oluşturmak istiyorsanız da bizim yapmak istediğimiz şu kontrol vertexler, soldakinin son ikisi ve sağdakinin ilk ikisinin doğrultularının aynı yönde olması. Bakın bu hepsi için geçerli. Yüzey olunca tüm yüzey üzerindeki kontrol vertexlerinin doğrultularının aynı olmasını istiyoruz. Bunların hepsinin doğrultusunu aynı yaparsak bu sefer G bir tangent continuous oluyor. Gördüğünüz gibi. Ve bu bizim işte yüzeyler arasındaki smoothness'ı sağlıyor. Bunların uzaklıkları da aynı olursa o zaman da C bir continuous oluyor biliyorsunuz. Ama mesela burada işte üçüncü dereceden bir e, Bezier surface için var gördüğünüz gibi kontrol vertexler. Yani bu üçüncü dereceden dört tane kontrol vertex'in de doğrultularının aynı olması lazım. Bir tanesi aynı olmazsa bunu sağlamaz. Hepsinin aynı olması gerekiyor. Şimdi Hermite surface'lara bakarsak, Hermite'ları biliyorsunuz zaten cubic surface patch'ler, bicubic dediği iki taraflı, yani hem U yönünde hem U yönünde hem W yönünde kübik olduğu için bicubic deniyor. Şimdi G bir continuity için bakın bounding curve'lerin, yani bu sınırlayan eğrilerin dışındaki dışarıdaki e, coefficient'ları, katsayıları birbirinin skaler çarpımı olması lazım. Ne demek bu aslında? Ona bakacağız birazdan. Ee, mesela patch birde işte P U W varsa, patch ikide de Q U üssü W üssü varsa diyelim. Şunu da tanımlayalım bu şekilde. Bunların common boundary curve'ü bakın şurası. Burası ortak eğrisi. Burada P U eşit bir. Neden P U eşit bir? Şurası P sıfır sıfır diye düşünün. U'su sıfır burada. Buradan bir gelmiş. Ve yukarı doğru tüm W'lar. O yüzden şu W kalıyor bakın. Hepsi, bunun, bunun tamamı U eşit bir için ve W. Şu soldaki için ise U üssü ve W üssü tanımladık yönleri. U üssüne bakarsanız sadece sıfır burası ve W üssünün tamamı. Yani şu ikisi bizim ortak e, sınırımız. Şu sınır. Şimdi burada işte G bir continuity'yi tanımlamamız için bizim e, biliyorsunuz Hermite curve'lerde şu noktalar, tam uç noktalar lazım ve burada bir de tangent vektörler vardı. E, bu tangent vektörler, bir de twist vektörler vardı hatırlıyorsanız Hermite eğrilerinde. Tangent vektörler ve twist vektörler arasında skaler katsayıyla eşitlik olması gerekiyor. Mesela P U bir sıfır dediğimiz bizim şimdi P bir sıfır şurası, şu nokta. Bunun U'su buradaki U yönündeki tangent vektör. Şöyle. Belki onu çizerek gösterebilirim.
Bakayım, ok alabiliyor muyum? Evet. Bakın şu yöndeki tangent vektör P U bir sıfır. Ee, tabii burada bizim bir de Q U sıfır sıfır var. O da aslında onu da farklı renkte kırmızı ile çizelim. Şöyle Q U sıfır sıfır olsun bu da. İşte bunların büyüklükleri bir A katsayısıyla, mesela şu maviyle kırmızının oranı bir A katsayısı olacak. Bölersek buna. Bunların oranı ve aynı doğrultuda olmak zorundalar bunlar bu şekilde gördüğünüz. Aynı şekilde P U bir bir için bir bir dediğimiz neresi burada? Belki size sorabilirim ben. P U bir bir neresi? Burayı P bir sıfır dedik. P bir bir neresi olur o durumda?
Bir sağdaki mi hocam?
Bir saat. Şurası mı? Şey, mouse'umu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurasını mı diyorsun?
Hocam şurası diye düşünmüştüm, bir dakika hemen. Şurası.
Yok ama orada bir noktamız yok ki. Hermite eğrilerinde galiba Hermite eğrilerinin noktalarımız nerelerdeydi?
Ha, üç nokta var.
Uç noktalar, evet. Şimdi biz bir sıfır tanımladığımız burası. P bir sıfır. Onu yazayım bari. Anlaşılmamış demek. Ne biçim bir text yazıyor ya. P bir sıfır. P bir sıfır burası. Küçültebiliyor muyum? Şurası P bir sıfır noktası. Yani şurası P sıfır sıfır noktası. Bakın. Bu durumda P bir bir neresidir? Çok zor değil arkadaşlar bu. P bir biri burada söylüyor olabilmeniz lazım. Hayır, orası değil işte. Şimdi biz mavi eğri üzerinden gitmiyor muyuz? P sıfır sıfır, P bir sıfır. Yani W bir olacak demek. Şu ikincisi bir oluyorsa, evet, teşekkürler Gözde. Burası olması lazım. Çünkü burası eğer aynı eğri üzerinde olsaydı P iki sıfır olabilirdi. Çünkü hala U üzerinde gidiyoruz bakın. Yani bu sağ tarafı işaretlemeniz olmaz. Çünkü şu W değişmiyor şu anda. Şurası U yönü. W'nun değiştiği yön burası. Dolayısıyla bura olacak.
Yani bura P bir bir. Dolayısıyla burada ne demiş? P bir bir bakın Q sıfır bir. Q sıfır bir dediği zaten bizim Q ile gösterdiğimiz bakın patch iki. Ee, P, patch ikinin aslında şurası Q sıfır sıfır. Yani şu nokta mavi için P bir sıfır iken kırmızı için Q sıfır sıfır burası. Dolayısıyla şura yine kırmızı için Q sıfır bir. Çünkü Q'da U'su sıfır, W'su da bakın sıfır sıfır ise bura, W'da gidiyor sadece sıfır bir olması lazım. Yani bu nokta aynı zamanda kırmızıyla göstereyim. Q, Q yazalım. Q sıfır bir. Şimdi şeyi hatırlıyor musunuz? Mesela şuradaki kırmızıyla yapmayalım bunu. Maviyle yapalım. Geçen dersimizde göstermiştik. Şu P sıfır sıfırdaki U yönündeki tangent şu şekilde olması lazım değil mi? W yönündeki tangent da şöyle olması lazım. Şimdi bir de şeye gidelim. Şurada bir P bir sıfırımız var. Bu P bir sıfır çok anlaşılır değil ama ne yapmış? Şöyle gelmiş. Mesela şuradan aşağıya doğru düşünebiliriz. P bir sıfır. U'su bu şekilde. P bir sıfırın W'su da W'sunu tam oturtamadım. Orası biraz zorladı beni ama şöyle olsun mesela. Şurası da W. Şu W'su. P bir birde nasıl olur bu durumda? Hatırlıyorsanız Hermite'larda P sıfır sıfırdan başlayıp P sıfır sıfırdan başlayıp şöyle gidiyorduk. Böyle gidiyorduk. Ama P bir bir her zaman son nokta oluyordu. Yani buradan da W'da gitmek istiyorsak böyle gidiyoruz. Sonra böyle gidiyoruz buradan. Şurası başlangıç, şurası son noktası olacak. Burada da bura başlangıç, şurası son nokta olacak. Dolayısıyla P bir birdeki vektör nasıl olur? Maviyle çizebilecek var mı oraya? P bir birdeki tangent vektör. U yönündeki.
Evet. Aslında şu maviyle çizen arkadaşımız doğru gösterdi. Ata, galiba sen çizdin. Onları arkadaşlar silebilirseniz ben üzerinde tekrar göstereyim daha düzgün bir şekilde. Teşekkürler. Şuradan maviye te teğet olacak şekilde. Şu da bizim şu P P U bir bir budur aslında. Bakın. Dolayısıyla bizim bir de Q U sıfır bir lazım. Q sıfır bir de bu nokta. Bunun yine başlangıç olduğu için bakın. Onu da kırmızıyla çizelim. Yine bunun aynı doğrultuda şöyle bir de Q U sıfır bir var. Ve bu Q U sıfır bir ile kırmızıyla gösterdiğim, P U bir bir maviyle gösterdiğim bir sabit oranı sahip olmalı burada. Şu aşağıda da bakın aynı orana sahip oldu. Aşağıda da A oranına sahip olacak. Yukarıda da yine A oranına sahip olacak G bir continuity için. Bunu aynı şekilde W'larda da yapmamız gerekiyor. Aslında W'larda derken şu twist vektörlerde yapmamız gerekiyor bakın. Şimdi P U W twist vektör bir sıfırdaki bir sıfır şura. Twist vektör aslında bizim şöyle bir şey. Rastgele göstereceğim bunu. Belki de şöyledir, bilmiyorum. Şöyle bir şey belki. Tam emin değilim. Ama tangent değil o biliyorsunuz twist vektörler. Şimdi Q U W da aynı şekilde böyle ve aynı doğrultuda olacak. Ve bu, bu twist vektörlerin oranı da yine aynı olması lazım. Eğer U yönündekilerin oranı A ise bakın twist vektörlerin oranı da A olması lazım. Aynı şekilde şu bir, bir, sıfır ve sıfır, bir için, yani yukarıdaki nokta için aynı şekilde twist vektörler çizersek mesela şu mavinin twist vektör ne bileyim şöyle olsun. Salladım şu anda. Kırmızı için de yine twist vektör aynı doğrultuda olacak ve aralarında bir oran olacak. O oranda yine A olacak. Kısacası bu dört şartın sağlanması lazım ki G bir continuity şu ortak yerde oluşabilsin ve bir smoothness sağlayabilsin Hermite curve'ler için. Bu şekilde gösterebilmemiz mümkün bunları. Burada sorusu olan var mı? Anlaşılmayan bir yer var mı? Okey, anlaşıldıysa gayet güzel.
Şimdi biraz daha bunu karmaşıklaştırırsak, iki surface patch'imiz varsa burada gördüğünüz gibi, bakın şu soldaki, bakın P sıfır sıfır, P bir sıfır, bu U yönü şurası. P bir sıfır, P bir bir W yönüne gidiyor. Yine sıfır bir ve bir bir. Şurası da W yönü. Bu bir eğrimiz. Şu sağda gördüğünüz, pardon eğrimiz diyorum, yüzeyimiz. Şu sağda gördüğümüz yüzeyimiz de ikinci yüzeyimiz. Patch iki dediğimiz. Onu da Q'larla gösterdik bakın. Şimdi G bir continuity için şu dört şartı sağlaması lazım dedik. Demin gösterdiğim gibi bakın. Burada çizmiş zaten. P bir sıfır U ve Q sıfır sıfır U. Bakın bunların arasındaki oran A ile A oranı olacak. Şuradaki gibi. Bir de aynı şekilde bunların U W'ları. Şurada göstermiş onları da. Yani bunları böyle uçlarından göstermiş ama önemli değil. Şuradan da gösterebilirsiniz. Şu P bir sıfır U W ile Q sıfır sıfır U W'nun oranı A oranı olmalı. Bir de şuradaki şu P bir bir noktası için tangentların oranı A olacak. Yine twist vektörlerin oranı A olacak. Demin gösterdiğimin aynısı aslında bu. Sadece üzerine çizilmiş hali hazırda. Eğer bu dört şartı sağlarsa G bir continuity sağlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani U yönündeki tangentlar ve twist vektörler e, aynı orana sahip olmalı. Mesela bunlardan bir tanesi B oranı olursa, yani üçü A A, bir tanesi B, o zaman sağlamıyor demektir G biri. O zaman ne olur? G sıfır olur. Hepsinin A oranında, eşit oranda olması lazım. Şimdi Hermite yüzeylerde işte iki tane patch'imiz var. Ee, iki patch'te on altı tane term'ümüz vardı hatırlıyorsanız. Yani bir, bir yüzey için Hermite'da on altı tane term'ümüz gerekiyordu. üç koordinat e, eksenimiz var. on altı ile üç çarparsak kırk sekiz tane degree of freedom oluşuyor zaten. E, bunların patch ikinin yarısı etkileniyor diyor. Yani yarısı dediği aslında yirmi dört tanesi. sekiz çarpı üç oluyor. A'yı da biliyoruz. Eğer biliyorsak A'yı, pardon, A bir bilinmeyen, özür diliyorum. Eğer bu bilinmeyense şimdi on altı çarpı üç kırk sekiz tane yaptı. Bakın G bir continuity için burada iki çarpı kırk sekiz dediği bizim iki yüzeyimiz var. İki yüzeyden kırk sekiz tane degree of freedom geliyor. Bundan eksi yirmi dört çıkardık. Eksi yirmi dört çıkarmamızın sebebi de aslında her yüzeyin yirmi dört degree of freedom'ın bu süreklilikten etkilenmesi. Bir tane de bilinmeyen A'mız var. Bunu da işte ekliyoruz. Oradan yetmiş üç degrees of freedom bize G bir continuity için Hermite patch'lerin sahip olması gereken ya da bil-, bilmemiz gereken degree of freedom'lar. Böyle söyleyebiliriz. Şimdi birden fazla, daha doğrusu ikiden fazla şey varsa, patch varsa, bakın burada dört tane yüzey var. Demin, deminki şeylerde sadece iki yüzeyimiz vardı. Burada patch bir, patch iki, patch üç ve patch dört olmak üzere dört tane yüzeyimiz var. Şimdi iki tane olunca kolay aslında. Neden? Mesela patch bir ile patch ikiye baktığımızda sadece şu W ile ortak olan yerde e, continuity'yi sağlamamız yeterli. Ama dört tanesinde continuity sağlamak için aynı zamanda şu patch bir ile patch dört arasında, patch iki ile patch üç arasında, bir de patch dört ile patch üç arasında e, continuity'leri sağlamanız gerekiyor. Mesela patch bir ile başlarsak, yani bu patch birde patch ikiye doğru giderken bakarsanız şu arada işte teğet ve twist vektörlerdeki e, bu A katsayısı vardı ya, o A katsayısı oranının aynı olması lazım. Patch dörde bakarsak burada ise şu aradaki patch bir ile e, teğet ve twist vektörlerdeki katsayıların aynı olması lazım. Aynı şekilde P üç, P, patch üçe bakarsak burada da patch iki ile arasındaki teğet ve twist vektörlerin e, oranı aynı olması lazım. Ne kaldı? Bir de patch iki ile aslında patch dört ve patch bir ile patch üç arasında bakın tam şu kesişim noktası var. Burada da twist vektörler, yani patch dört ile patch iki, iki, iki için şu, tam şuradaki twist vektörlerin oranının orantılı olması yetiyor. Yani kendi aralarındaki teğet ve twistlerin yanında şu patch iki ile patch dört, yani cross twist vektörlerin de oranın aynı olması gerekecek. Continuity'yi sağlamamız için. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi Bezier patch'lere geçeceğiz. Bezier patch'lerde de arkadaşlar aslında Hermite patch'lere benzer bir şekilde işlem yapıyoruz. Ee, yine mesela şu sağ tarafta görüyorsunuz, üçüncü dereceden olsun diyelim. Söylemiştik zaten G, G bir continuity için bakın. Şu ve şu, yani birinci eğri için son iki kontrol vertex, ikinci yüzey için de ilk iki kontrol vertex'in oranı, doğrultusu daha doğrusu aynı olmalı. Bu aynı ve bu doğrultu bakın bir sabite sabiti var. Yani A B dersek bunların uzunluğuna bakın. Bu A bölü B'den constant oluyor.
Ve bu constant olması e, A üssü ve B üssü için de geçerli. Aynı zamanda A iki üssü ve B iki üssü için şurası, şimdi bakın şurası A üssü ve B üssü, A iki üssü ve B iki üssü de şu aradaki aslında P üç üç, şey P üçün gösterdiği şurası. Bir de A üç üssü ve B üç üssü ise şurada oranı var. Ve bunların hepsinin arkadaşlar oranının aynı olması lazım. Yani A bölü B, A üssü ve B üssünün oranı, A iki üssü B iki üssünün oranı, A üç üssü ve B üç üssünün oranı aynı constant olması gerekiyor. Bu sayede e, Bezier yüzeyler için de sürekliliği, G bir sürekliliğini sağlamamız mümkün. Şimdi şurada daha detaylı bir aslında görünüm var. Bakın böyle bir yüzeyimiz var gördüğünüz gibi. Burada işte şu P üç bir, P dört bir arası, P üç iki, P dört iki arası, P üç üç, P dört üç arası, P üç dört ve P dört dört arası e, kontrol poligonları bakın. A, A üssü, A iki üssü ve A üç üssü olmak üzere uzunluklara sahip diyelim. Bunlar şurada ikinci eğri içinde ona R demişim bakın. R bir bir, R iki bir, R bir iki, R iki iki, R bir üç, R iki üç ve R bir dört, R iki dört. Bu aradakilere de B ile B üç üstüne kadar değer vermişim. İşte bunların oranı bakın. Şurada gösterdiğim gibi. Hepsinin oranı aynı sabit değere sahip olmalı. Burada gördüğünüz gibi. Ve A bölü B mesela nasıl buluyoruz bakarsak? P üç bir eksi P dört bir. Bunu bölü dersek işte R bir bir eksi R iki bir. Bu sabit bir C olacak. A üssü B üssü içinde bakın P üç iki P dört iki'nin farkı R bir iki R iki iki'nin farkına oranı C olacak yine. Benzer şekilde diğerleri için de şu oranlar C olması lazım. Yani P üç üç eksi P dört üç bölü R bir üç eksi R iki üç eşittir C olacak. P üç dört eksi P dört dört bölü R bir dört eksi R iki dört oranı da C olacak. Bu sayede hepsini de C katsayısına sahip yaparsak bunlar collinear olacak. Yani doğrulukları eşit olacak. Ee, ve bu G bir continuity'ye sahip diyebileceğiz Bezier yüzeyler için. Mesela burada bir yüzeyimiz var şurada gördüğünüz gibi. İşte şu yeşil olanlar bakın ikinci yüzey için ikinci kontrol vertexler. Yani şu G, G bir continuity şu anda sağlıyor gibi gözüküyor. Doğrultular aynı. Ama biz bunları şimdi değiştirirsek, şu yeşilleri değiştirirsek ne olacak? Şöyle göstereyim. Bakın şu aşağıdaki ikisini şöyle yukarı almışız.
Şu yukarıdaki yukarıdaki ikisini de bakın şuraya taşımışız. Neden böyle yaptık? Çünkü şu iki yeşili yukarı taşırsanız, mesela şunu biraz yukarı taşıdınız şuraya. Dolayısıyla şu doğru şöyle oldu. Yukarı doğru. Ee, buradaki bunu da aşağıya taşımanız lazım ki doğrultusu aynı olsun. Bu sayede G bir continuity'yi sağlasın yine bakın. Yani bunu yukarı taşıdınız. Bu da aşağı gelmek zorunda ki şu do-, buradaki doğrusallığı yine tuttur, tutturması lazım. Yani aynı doğrultuda olması lazım. Aynı şekilde bunun içine geçerli. Bunu taşıdığınızda şuradan yukarı taşıdık. Buraya getirdik. O durumda şuradaki son kontrol vertex de aşağı doğru gelmeli ki yine G bir continuity'yi sağlaması için aynı doğrultuda olması gerekiyor. Burada bir örnek var. Şimdi bakarsak mesela G bir continuity'yi şu iki yüzey arasında sağlamak istiyoruz. Soldaki yüzey ve sağdaki yüzey. Bakın şurada aslında alt taraf soldaki yüzey, üst tarafta sağdaki yüzey. Bunları sağlamak istiyoruz ve bize verilenler işte bunları kuadratik vermiş bakın. Kuadratik surface'lar. üç tane kontrol vertex var çünkü. Şunları bilmiyoruz bakın. Şunların hepsini biliyoruz. Surface B için, yani şurası için ortadaki kontrol vertexleri bilmiyoruz. Ama G bir continuity'ye sahip olması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla buradan aslında bunu şu değerleri hesaplayabiliriz. Çünkü oranını verdiyse özellikle. Atıyorum bu doğrultuların oranını işte iki verdiyse mesela, ona göre şu R bir J'lerin değerlerini bulabilirsiniz. Bunu size bir alıştırma bırakacağım ama şimdi not üzerinde de bir çalışma yapacağız. Orada biraz daha net olacaktır diye düşünüyorum. Ben burada şimdi bu slaytı bir kapatacağım, bitireceğim ve notlar üzerine geçeceğim arkadaşlar. Herhangi bir sorusu olan var mı bu slaytlarla ilgili kapatmadan önce geri dönüp bakabileceğim? Yok sanırım.